Evet arkadaşlar, videomuzun 3. bölümünü çekiyoruz. Biz kıyafetlerini giydirdik. Tokasını taktık. Küpesini taktık. Şöyle gösterelim size. Bu şekilde. Şimdi ayakkabısını giydireceğim. Hemen bu ayakkabımızı giydiriyoruz. Ay. Ay, tamam oldu. Birazcık şeyimizi de düzleyelim. Çorabımızı. Şimdi bu çorabımızı da üste çekip hemen takıyoruz. Yani giydiriyoruz. Evet, bu şekilde ayakkabılarımız var. Şu şekilde gösterelim. Şimdi gözlüğünü taksak mı? Bilmem, takalım mı? Bir deneyelim. Ay, takamadım. Çok değişik bir gözlük. Ve bu bebeğe yakışacağını zannetmiyorum bu gözlüğün. Ay. <laughs> Ya çok komik oldu. Bu gözlük sus. Takmayacağım bu gözlüğü. Kemerini takalım. Bu şekilde. Bir dakika. Tamam. Bu şekilde kemerini de taktık. Şimdi çantasını takıyoruz. Daha sonra bebeğimiz hazır oluyor. Ve işte bebeğimiz hazır. Baştan aşağı şöyle bir göstereyim ben size. Bu şekilde döndürüyorum. Evet arkadaşlar, bebeğimizi giydirdik, süsledik, püsledik. Ve şimdi videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın.